Acil Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan rasyonel sayılar konusunun çarpma işlemi testiyle karşınızdayım. İkinci sorumuza baktığımızda işleminin sonucu kaçtır diye bize sormuş. Parantez içlerini düzenleyecek olursak bir bölü ikinin karesi dört. Burada dört ile biri çarptık dört, bir çıkardık, yani burası üç bölü dört. Çarpı. Burada baktık üçün karesi dokuz, bir çıkardık sekiz bölü dokuz çarpı. Burada dördün karesi on altı, on beş bölü on altı gibi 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 ilerleyerek devam edebiliriz. Şimdi burada önemli olan nokta şu: belli sadeleştirmeler yakalayabilmemiz lazım. Ancak böyle baktığımızda tamamı sadeleşir mi sadeleşmez mi e, ya da ne kadarı sadeleşir net olarak göremiyoruz. O yüzden bu soruda şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle iki kare farkını hatırlamamız lazım. İki kare farkında iki tane terimin kareleri farkını şu şekilde yazabilirdik. A eksi B çarpı A artı B şeklinde. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Burada baktığımızda şu ifade birin karesi eksi bir bölü ikinin karesi olarak yazılabilir mi? Tabii ki de yazılabilir. Değişen herhangi bir şey olmaz. E bunu biz peki şöyle yazamaz mıyız? bir eksi bir bölü iki çarpı bir artı bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Peki her birine böyle yapacak olursak eksileri bir tarafta, artıları bir tarafta toplayalım. Bu şekilde olur. Şimdi parantezlerin içine bakalım. iki çarpı bir iki, bir çıkardık bir bölü iki çarpı üç kere bir üç, bir çıkardık iki bölü üç çarpı üç bölü dört çarpı tık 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 gittiğimizde sonuncu terimimiz on dört bölü on beş. Şimdi burada sadeleştirmeleri artık gördük. Şu iki, şu iki gitti. Şu üç, şu üç gidecek. Şu dört, şu dört. Yani şöyle çapraz çapraz gittiğinde en son bu on dörtte gider. Yani burada bir bölü on beş kalır. Sadece eksileri kendi içerisinde yazdığımızda. Bir de artıları kendi içerisinde yazdığımız şekline bakalım. iki kere bir, iki, bir ekledik. üç bölü iki çarpı. Buraya baktık dört bölü üç çarpı. Buraya baktık beş bölü dört çarpı tık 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 devam ettirdiğimizde son ifademiz on altı bölü on beş. Şimdi buradaki sadeleştirmelerimizde ters türlü çapraz şu şekilde. Şurada beşte şurası gidecek. Şöyle şöyle gittiğinde en son şu on beşte gider. Yani burası da on altı bölü iki yani sekiz olmuş olur. En son işleme bakalım artık. Bu sekiz ile on beşin çarpılması lazım. Çünkü buradaki bütün ifadeler çarpım durumundaydı. Biz sadece şöyle gruplandırarak yazdık. Yani işlemimizin sonucu sekiz çarpı bir bölü on beşten sekiz bölü on beş yapar. Doğru cevabımız B şıkkı.